Hanno peccato e sono privi della gloria di Dio,
Rukiye.
ma sono giustificati
Muharrem.
Neredeyiz?
gratuitamente per la sua grazia mediante la redenzione che è in Cristo Gesù.
Neredeyiz? Burası yeni aldığım köşküm.
Güzelmiş.
Dio lo ha prestabilito come vittima di espiazione mediante la fede nel suo sangue, per dimostrare la sua giustizia nel tempo presente,
121 tane yatak odası var. 50 tane görevlim var. Gördüğün gibi polisler falan.
Güzel. Başka?
affinché egli sia giusto e giustifichi colui che ha fede in Gesù.
Adem? Az önceki polis ne yaptı Moş?
Az önceki gibi olmaz şimdi bu video. Az önce süper bir röportaj yaptık.
Così Paolo ai Romani.
İçine gir Adem.
Az bir de gireyim ya. What are you doing there? Come on.
Siamo giunti,
It doesn't work so, man. It doesn't work so.
cari padri, venerabili padri, fratelli e sorelle, al vertice
What are you doing?
Arkadaşlar az önce bir video çektik.
dell'anno della fede, il dono che ci ha lasciato il Papa Emerito Benedetto XVI, al momento risolutivo di questo anno di grazia.
Tabii ki az önceki gibi güzel olmayacak. Arkadaş dedi ki, hatta Adem sen dedin değil mi? Polis geliyor dedi. Polisi de çek dedi. Polisi çektim, adam geldi. Videoyu sildi. O kadar komik bir videodu. Gitti.
Questa è la fede che salva,
Şimdi aynısı olmaz. Öyle mi Rukiye?
la fede di cui Giovanni dice che vince il mondo,
Hadi bir alkış. Polise alkış.
Yemişim polis.
la fede appropriazione, mediante la quale noi facciamo nostra la salvezza operata da Cristo.
Ama arkadaşlar kalabalığı görüyorsunuz. Şu dikili taş.
Ci rivestiamo del manto della sua giustizia. Da una parte, per così dire, c'è la mano di Dio, che è la grazia, che si protende verso l'uomo e aspetta che dall'altra parte ci sia la mano dell'uomo, la fede, che accolga il dono di Dio.
Adem. Yusuf nerede? Ha gel gel Yusuf'u çek. Yusuf.
Quindi la nuova ed eterna alleanza possiamo dire che si realizza in una stretta di mano tra Dio e l'uomo.
Az önceki videomuzu polis sildi. Şuna tekrar söyle diyeceğim.
Tekrar röportaj yap hadi.
Tekrar röportaj yap.
Nerede o polis?
Abbiamo la possibilità di prendere in questo giorno la decisione più importante della vita, quella che spalanca
Sayın arkadaşlar, Cuma günü Cuma namazına gitmiyorsunuz. Vatikan'a gelip ne yapıyorsunuz? Günah mı çıkartıyorsunuz?
Radyo
Ne işiniz ne burada?
davanti le porte della vita eterna.
OYC'ye malzeme. Radyo OYC'ye malzeme arkadaşlar.
Basın yakalar.
Adem sen anlat şimdi.
Credere.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar yanlış anlamasın.
Basın yakaladı.
Cuma
Adem.
Credere che Gesù è morto per i nostri peccati
namazını otobüste tabii ki cemaatla kılmak istedik ama
Otobüste.
ed è
Kılamadım.
tabii kılamadık.
risorto per la nostra giustificazione.
Şimdi biz seferi olduğumuz için
Biz seferiyiz, onu söyleyelim. Baştan söyledik mi bilmiyorum.
In una omelia pasquale del IV
Seferiyiz yalnız biz.
90
Cuma namazının
secolo,
kilometreyi geçti.
bir hoca dedik, bir hoca efendi hazretleri, mübarek insan Adem Bey Hazretleri bir gün dedi Vatikan'a gidersen dedi, o gün Cuma'yı kaçırırsan dedi, onun dedi kazası Vatikan'da olur dedi.
il vescovo pronunciava queste parole straordinariamente moderne e si direbbe esistenziali. Per ogni uomo, dice, il principio della
Dedi mi?
Dedi mi?
vita
dedi.
Dedi.
è quello a partire dal quale Cristo è stato
Allah'tan korkun be. Vatikan'dasınız, mübarek yerdesiniz. Allah'tan korkun.
Hoca efendi konuşuyor lütfen.
immolato per lui.
Şimdi bu Adem'i hiç konuşturmayalım.
Ma Cristo è immolato per lui nel momento in
Otobüste yaptıkları belli. Kayıtlar var.
Var mı?
cui egli
Bütün belgeler elde.
Bütün belgelerde. Bunun babası bir de hoca
riconosce la grazia
Duş aldı mı bu?
biliyor musun?
e
Bunun babası.
Bu duş aldı mı?
diventa cosciente della vita
Aldı.
Ha buraya yoksa öyle gelmesin.
procuratagli da quella immolazione.
Evet. Sonuçta mübarek.
Yani bizim saygımız var. Bütün dinlere karşı saygımız var. Elhamdülillah Müslümanız.
Questo Venerdì Santo, celebrato nell'anno della fede, in presenza del nuovo successore di Pietro, potrebbe essere, se lo
Şurada Alexanderplatz yazıyor. Onu da çek de nerede olduğumuz belli olsun.
Hadi el sallayın da bitirelim.
vogliamo, il principio di una vita nuova.
Neredeyiz? Vatikan'da. Hadi el salla. Evet, bravo.